Mudurnu'da etkili olan fırtına, Dere Çetinören köyünde günlük yaşamı olumsuz etkiledi. Birçok noktada ağaçlar devrilirken rüzgarın şiddetine dayanamayan çatılar da zarar gördü. Aile yadigarı ahşap evde yalnız yaşayan 90 yaşındaki İrfan Yazgan'ın da evinin çatısı uçtu. Hasar gören ev yağmur suyu aldı. 20 yıl önce eşini kaybettikten sonra yalnız kalan ancak ilerleyen yaşına rağmen yıllardır kimseye muhtaç olmadan yaşayan yaşlı adam evinin hasar görmesiyle büyük üzüntü duydu. Yazgan'ın bir oğlu olduğu, kendisinin düzenli olarak babasının evine gelip ihtiyaçlarını karşıladığını ancak yaşlı adamın köyünü ve evini terk etmek istemediği için oğlunun yanına gitmediği belirtildi. Köyünü çok seven Yazgan'a muhtarın yardımıyla camide oda hazırlandığı, yaşlı adamın evinin tadilatı yapılıncaya kadar burada misafir edileceği öğrenildi.
Bir tel fırtına geldi, güldürdü koptu. Güldür güldür. Ne olduğunu anlayamadım.
Ne yaptınız?
Bekledim, bekledim 7.30 mu neydi saat sabahleyin. Kararık ta.
Göçtü mü evin içine?
İçine göçmedi, dışarıya attı şey.
Kim vardı yanınızda?
Kimse yok.
Yalnız mı yaşıyorsun?
Ben yalnız yaşıyorum.
Başka yeriniz yok mu?
Yok.
Ev burası.
Evet.
Tamam.
Şu evlerden aşağısı 200 senelik.
200 sene babanız mı yapmıştır?
Dedem, ebe dedem.
Ha.
Dedem değil de ebe dedemden dedem.
3 nesil öyle mi?
Evet.
Yaş kaç?
90.
90. Hep burada mı yaşadınız?
Evet.
Yenge ne oldu?
Yenge öleli 20 sene oldu, 22 sene oldu.
Hep yalnız yaşadınız.
Yalnız yaşıyor.
Bunlar hep uçmuş.
Evet.
Ne zaman yapmıştınız bunları?
40, 40, 50 sene falan oldu herhalde.
Ha.
Üstü, üstü.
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 Evet. Uçtu yani.
Evet.
Sonunda uçtu.
Evet.
Evet. Nasıl yapacağız şimdi burada? Nerede kalacaksınız? Tamir olacak bu.
Caminin, muhtar caminin altına şey yaptı işte. Burada durun dedim mi?
Ha.
Bilmiyorum.
Ha, şimdilik o caminin odasında duracağım.
Evet.
Saate bakıyorsun da saate davul gibi.
Saatte mi dağıldı? Oo.
Çıkın ayak altından çıkın.
Heh. Burası değil mi sizin eviniz? He, 90 sene buradaydınız.
İşte bir. Evet.
Yaşadığınız yer burası.
Evet. İçi şey dolu. İçi şey dolu.
Yalnızlık zor değil mi?
Yok. Evet. Gel. Gel bakayım gel. Yok yavrum burada inci ekmek yok.
Evimiz yıkıldı den.
Ha. Gel. Korkuyor azıcık.
Hmm. He?
Kırıldı.
90 senelik miydi bura? 100 senelik.
90 senelik.
Evet. Çatı açılmış. Özler kırılmış.
Çok fena oldu, çok. Çok zıngıldadı ev. Kökünden zıngıldadı.
Evet.
Yok mu acaba ya?